Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bursa'da gezmeye devam ediyorum. Şimdiki yerimiz Bursa İznik'te bulunan altı yüz elli yıllık tarihi bir hamama geldim arkadaşlar. Bu hamamın adı da ikinci Murat Hamamı diye geçiyor. Tabii ki videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenip bana destek vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Hamama gelmişken de iki tane yeri birden gezebiliyorsunuz. Bir tanesi Çini fırınları. Biliyorsunuz ki İznik'in Çini ürünleri çok meşhur. Hatta Çini müzesi bile var burada. Daha öncesinde birinci Murat Hamamı'ymış. Daha sonrasında müze haline getirip Çin ürünleri orada müze olarak sergileniyor arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlarım varsa rahatlıkla gelebilirler. Hepsi de merkezde kalıyor. Etrafı da sizlere hemen göstermek istiyorum. Bakın küçük küçük e, Çini ürünlerinin satıldığı küçük dükkanlar da var. Çok güzel işlemeleri var. Gerçekten de harika bir yer. Biraz da işlek bir cadde arkadaşlar. Böyle ara sokak olduğuna bakmayın. Gerçekten işlek. Hamama geçmeden önce hemen sizlere Çini fırınlarını göstermek istiyorum. Bakın böyle bir alanı var. Demirlerle etrafını çevirmişler. İçeriye giremiyoruz. İznik Çini Fırınları kazısı İznik Osmanlı İmparatorluğu dönemi içerisinde çini ve seramik üretiminde özel ve merkezi bir öneme sahiptir. Yapı süslemelerinde ve günlük kullanımda evrensel bir boyuta ulaşan çini üretiminin potansiyelini tespit etmek amacıyla gerçekleştirilen İznik Çini Fırınları kazısı, İznik'in tarihi ve kültürel mirasını bütüncül bir şekilde ele alması bakımından gerçekleştirilen en uzun soluklu kazı çalışmalarından biriymiş arkadaşlar. İznik'te ilk dönem kazıları bin dokuz yüz altmış üç ve bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında Orhan Gazi İmareti ve hamamın da gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz seksen bir yılında tekrar başlayan ve halen devam eden ikinci dönem kazıları İznik'in çeşitli bölgelerinde yapılan sondajlarla sürdürülüyormuş arkadaşlar. Hala burada kazılar sürdürülüyormuş arkadaşlar. Gelin şimdi hemen altı yüz elli yıllık hamama doğru gidelim. Buraya gelirken hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Konuma ikinci Murat Hamamı yazdığınızda direkt sizi buraya getiriyor. Hemen üç yüz üç yüz elli metre ileride de Çini Müzesi var arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce birinci Murat Hamamı'ymış. Şimdi ise Çini Müzesi olaraktan faaliyete geçmiş. Evet arkadaşlar, hamamın dışı bu şekilde. Sizler de görüyorsunuz tarihi bir yapı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi içeri doğru giriyoruz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Allah aşkına siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Hamam saatlerinizi öğrenebilir miyim? Fiyatları falan ne kadardır?
Ee, sabah açılış yedi, gece on iki. Haftada bir gün bayanlara pazartesi bir ile beş arası. Fiyatlarımız yıkanma ücreti otuz lira, kese on beş lira, masaj on beş lira, çocuk yirmi lira.
Bayanlara neden haftada bir günde, diğer günler hep erkeklere verilmiş? <laughs>
Şimdi e, bayanlara e, öyle özel istek olursa istedikleri saatte veriyoruz grup olarak. Onlar için bir sıkıntı yok. Bayanların öyle bir fazla bir şey yok. Düğün oluyor, dernek oluyor, gün yapıyorlar falan. O zaman istedikleri zaman verebiliyoruz yani.
O zaman geliyorlar yani. Bu şeyin e, Kemal Sunal'ın filminde de izlemiştik, Şaban'ın filminde, hatırlıyorsunuz eğer.
Tabii tabii tabii. Ama e, şimdi bu hamam işi bir kültür, Osmanlı'da bir kültürdü Osman.
Evet.
Dünyada da bunu bir Ermeni anlattı. Dünyada dedi örf adetlerini en çabuk unutan dedi Türkiye'de yaşayan kişiler dedi. Hamamı Osmanlı dedi sırf yıkanmak için mi yaptı düşünüyoruz. Biz de, biz de dedik ki he dedik, öyle bir şey yok dedik.
Burası dedi stres atma, dinlenme, rahatlama yeri. Burası aslında bir sağlık merkezidir dedi yani. Ama şimdi dedi sizde örf adet kalmadığı için hep dedi sat savatlı dedi vakit şeyi geçiriyorsunuz dedi. Ama iş öyle değil dedi yani. Ben başka soracağım bir şey var mı?
İçerileri görebiliyoruz mu?
Tabii görebilirsiniz. Buyurun efendim.
Ya burada peştemaller, havlu falan veriyorsunuz galiba.
Tamam. Müşteri sadece kendi geliyor. Diğer bütün ihtiyaçlar bizden. Bak bu Osmanlı kapısıdır. Osmanlı'da kapılar böyleydi yani.
Osmanlı kapısı. Yani şu an sadece görsel amaçlı görüyoruz değil mi?
Evet. Evet ama kullanıyoruz.
Kullanıyor musunuz mu?
Tabii buyurun.
Gelin arkadaşlar girelim. Osmanlı kapısından giriyoruz. Bunlar da Çin işlemeleri mi?
Şimdi bu e, aslında daha önceden olan bir şey ama maalesef tarih eserlerin tamamı e, tahrip edildiğinden dolayı orijinal içerisindeki ne varsa söküp çalmışlar yani. Bunlar aslında normal Osmanlı çinisi olması lazım. Bunları ben kendim yaptırdım yani.
Yani Çini'ye benziyor da o yüzden sordum. İznik'in de Çinisi meşhur.
Tabii.
Gayet çok güzel ürünler yapıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Buyurun.
Kapılar çok hoşuma gitti bu arada benim.
Evet, evet, evet buyurun.
<laughs> O bayağı sıcakmış.
Ama hamam sıcak olacak yani.
Suyun şifası nedir peki?
Suyun şifası zaten bu tarihi yerlerin bir manevi bir şeyleri var. Ee, manevi olduğundan, dinlenme, rahatlama olduğundan dolayı bir de e, odunla ısıtılan bir su yani. Elektrikte falan değil. İşte burası burası terleme yeri yani dinle, dinleniyor sonra.
Burası kese atılan yer.
Kese odalarda oluyor.
Odalarda oluyor.
Hatta burası sıcak oda. Orası mesela daha ona eşek terleten derler genelde.
Yazmışsınız zaten terleme odasıdır, kese yapmak yasaktır diyor.
Terleme odası. Artı buhar odamız var. Buna fin hamamı diyorlar. Aslında bizim kültürümüze ters bir şey ama insanlar artık kendi kültürlerini unutup da başkalarının kültürlerini e, taklit ettiklerinden dolayı maalesef işte bir yıkıma uğramış bizim kültürümüz.
Hı hı.
Halbuki burada geldiğin zaman kırk beş dakika terleyeceksin yavaş yavaş. Tarımda çift sulama diye bir şey vardır. Bir salma sulamadır, bir de damlama sulama. Burası salma sulama, burası damlama sulama. Yani yarım saat kırk beş dakika beklediğin zaman yavaş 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 içinde ne varsa o pis toksinlerini dışarı atıyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun, kese oluyorsun, gözeneklerin açılıyor. Çıkıyorsun yarım saat orada dinleniyorsun, yatıyorsun. Ondan sonra hiçbir şeyin kalmıyor. Eşine ve işine koşarak gidiyorsun. Buranın özelliği bu.
Gerçekten de çok güzel biliyor musunuz?
Evet.
Yani buraya gelip İznik'e de hamama gitmeden, hamama girmeden olmaz arkadaşlar.
İznik, İznik önemli değil. Nereye gidersen git ayda bir defa kese olmaya gitmek lazım. En azından yani.
Ben e, tarihi bir yapı olduğundan dolayı o şekilde söyledim.
O, o muhakkak ama gene de hamam hamamdır yani. Zaten buraları gibi özelliğini kaybetmeyen yer çok az yani.
Burası öyle. Peki e, Şükrü Bey, buradaki taşlar olsun, mermerler, oradaki şeyler hep tarihten kalma mı?
Hep değişik. Bakış, hayır hayır efendim.
Onu merak ettim ben.
Şimdi ben size dışarıdaki orijinal kurumları göstereceğim zaten.
Tamam.
Bu e, tarihi eserler biliyorsun belirli bir zaman sonra yıpranıyor. İster istemez ne yapıyorsun? Buna restorasyon yapıyorsun yani.
Evet.
Restorasyon yaptığından dolayı Eski taşları bulma şansın yok. Ha, temizlik açısından bunlar daha şey, sildirebiliyorsun, edebiliyorsun falan işte. Vallahi biz de var. Gördüğünüz bu Çinileri, minileri hep ben kendi gücümle yaptırdım. Hem bir şey güzellik olsun diye, hem de ben işi...
Çok güzel olmuş.
Heh. Ama gel onu kim anlatacaksın? Biz yaşaması için çalışıyoruz. Para falan kazanmıyoruz. Evimizi geçindiriyoruz. O kadar yani.
Olsun sonuçta.
Ama buna da şükürler olsun yani. Bu da olmasa ne yapacağız yani? altmış üç yaşında ben daha ne iş yapabilirim?
Tabii ki de herkes bir ekmeğinin peşinde yani bu devir öyle.
Evet.
İsterseniz dışarı çıkalım çünkü bayağı bir <laughs> sıcak bastı burada, terlemeye başladım.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Dinlenme yeri de burası arkadaşlar. Burada dinliyorsunuz. Lavabosu da mevcut burada hemen.
Şimdi hamam üç bölümden meydana gelir.
Kaç bölümden?
Üç bölümden. Dış, dış kısmı soğukluktur, burası ılıklıktır, burası da sıcaklıktır.
Hı hı.
Yani buradan çıktığın an direkt dışarı çıksan hasta olursun.
Hasta oluruz.
Ne yapacaksın burada? üç beş dakika dinledi, bekleyeceksin. Ondan sonra vücut yavaş yavaş alıştıracaksın, odana geçeceksin.
Tabii ki de soyunma giyinme yerleri ne tarafta?
E işte bu işte burada işte dışarı.
Onlar da mı dışarıda?
Burada soyunma.
Yani biz buralara girerken peştemalle mi giriyoruz?
Abi evet tabii efendim. Geliyorsunuz burada soyunuyorsunuz. Ondan sonra içeri, işiniz bittikten sonra çıkıyorsunuz burada.
Ha, buradan.
Tekrar havlularınız bir daha değişiyor. Değiştikten sonra burada yarım saat falan bir uzanıyorsunuz. Çıktığınız zaman da işte bu işte bu koltuklarda Osmanlı koltuğu diyeyim bunlara. Her yerde bunları bulamazsınız. Ben bu işimi sevdiğimden dolayı. Bak karşıda da antikalarım falan vardır benim.
Osmanlı koltukları arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra bu karşıdaki antikalar hep benim kendimi. Yani görsellik olsun, güzellik olsun diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Burada he, he, bu kesinlikle, kesinlikle hatta vatandaşı ikna edebilsem çok daha farklı şeyler yapacağım.
Gerçekten elinize emeğinize sağlık. Hani tarihi bir yeri hiçbir şekilde modernleştirmeye çalışmamışsınız.
Tamamen eskiye döneceğim ama maalesef eskinin böyle kıymetini bilen az insanlar var. O da bizi kurtarmıyor yani.
Doğrudur yani sonuçta bu kişilik meselesi.
Evet.
Her geçen gün yeni yeni şeyler çıkıyor.
Evet.
İnsanların fikirleri, düşünceleri değişiyor.
Ama çıksa da bazı şeylerin hiç değişmemesi lazım.
Yani.
Değişen kısımlar vardır, değişmeyen şeyler vardır. Ama bu hamam kültürü asla değişmemeli yani.
Aslında şöyle bir geriye baktığımızda hepimiz de Osmanlı torunlarıyız.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle efendim.
O e, bahsettiğim şeyler vardı ya, su doldurma kabı.
Buyurun efendim.
Dışarıda göstereceğim demiştiniz.
Ona kurna derler yani.
Efendim?
Kurna derler ona, kurna.
Kurna.
Evet. Bakın. Biz seksen dörtte, bak bu,
Tekrar söylerseniz. Bu mu?
bunlar şimdi zamanla böyle bu sularda kireç oranı çok olduğundan dolayı köfeke denen olay meydana geliyor. Bunu, bunu sil, silme şansın falan filan yok. Bunlar o zaman sayısı da az olduğundan iyileri zaten kırılmış etmiş. Dört tane kalmıştı işte. Dört hatta beş tane. Bir tane de or, he, bir tane şu içeride var.
Saksılık olmuş.
Saksılık oldu. Yapacak bir şey. He, biz bunları kaldırıp çöp atılmasından dolayı biz hani Herkes görsün etsin. Ondan sonra iki bin on bir yılında büyük bir restorasyon geçirdi. Geçirdikten sonra da işte bu buralar açıldı. Bu çıkanlar hep altlardan çıktı. Ben de bunları dizdim böyle. Yoksa hepsi çöp, çöpe gidiyordu bunların. He ama evet.
Bence güzel düşünmüşsünüz. Yani tarihi bir hanın, hamamın önünde.
Bu daha önce burada mesela bu şadırvan olarak şey, hizmet ediyordu ama asıl şadırvanın bunun burası değil. Biz burayı restorasyon yaparken bu kanal, kanalların üzerinde iki parçasını gördüm ben onu. Üzerine kapatmışlar böyle. Sekizgen böyle.
Hı hı.
Muhteşem işlemeleri var. Eğer sekiz parçasını bulaydım, bütün servetimi verip bunu buraya yani monte ederdim yani.
Nasip, nasip değilmiş.
Ben seviyorum. Hem ülkemi seviyorum hem de tarihi gerçekten çok seviyorum yani. Buranın bir tane şeyinin kırılmasına yani gönlüm razı olmaz yani.
Doğrudur efendim, kesinlikle yani.
Sizi külahına da götürebilirim o ısıtma kısmına.
Ne taraf? Burada. Ne taraftan gidiyoruz?
Burada he, he buyurun. Hamamın ısıtma, ısıtılma yerindeyim.
Olur tabii ki. Arkadaşlar odunla ısınıyorsunlar. Bakın bir sürü odunlar var burada. Dikkatimi çekti. Bunlar ne odunu?
Bunlar meyve odunu.
Şu şu.
Bunlar şu, mesela bunlar da zeytin kökü.
Zeytin kökü.
Mesela bu kiraz. Ondan sonra bu erik. Ondan sonra bak bu elma. Karışık bahçe söküyoruz yani. Normal piyasadan alsan kurtarmıyor yani.
Yok, her çeşit meyvenin odunları var burada.
Ama işte bak, evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar, bu arka tarafa da geldik şimdi.
Ama keşke tam yanarken görseydiniz. Şu anda ateş oranı çok az.
Ha, burada atıyorsunuz odunu.
Burası şey, bu bak mesela bu siz göremezsiniz. Bu içeri deliktir böyle.
Hı hı.
Bu ana çekim yaptık içeride konuştuğumuz yerde. Oraların altı hep direktir, direktir böyle. Altları hep böyle tüneldir böyle. Rahat rahat altını gezersin. Şimdi bunun üstünde kazan var.
Hı hı.
Ateşin üzerinde kazan var. Bu alttan giden ısı da hamamın altından geçiyor. Yan taraftaki bacalardan çıkıyor. Bir taraftan suyu ısıtıyor. Dumanıyla da hamamı ısıtıyor.
İlginç. Gerçekten çok ilginç. Bakın sizlere yani tarihi hamamın odunla nasıl ısındığını göstermiş oldum arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederim Şükrü Bey.
Evet. Hiç, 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 hiç şey değil. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Aa.
Çok sağ olun arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Mutlaka sizler de İznik'e geldiğinizde Şükrü Bey'in hamamına uğramadan kesinlikle gitmeyin. Gerçekten hem tarih kokuyor hem de çok güzel bir yer arkadaşlar. Bir kese attırın derim kendinize. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.